Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle renklileri yıkayacağız arkadaşlar. İçerisinde siyah, koyu renkli, açık, bunlara birbirlerine asla renk vermiyor. Her videoda söylediğim gibi aslında bunları bunlarla atmak istemezdim şu e, parçaları, şunları. E, ama şu anlık mecburum. E, evden e, bir süreliğine e, ayrıl yani ayrılma değil de bir iki günlüğüne e, bir işim var. O yüzden bunları e, bunlarla beraber atacağım. Kalıp e, kirli sepetinde kokmasını istemiyorum. O yüzden yani aslında zaten birbirine renk vermiyor. <laughs> Bu videoda da çok dilim dolaştı. Şöyle soda makinemin tamburuna şöyle ekleyeceğim. Evet, ekledim. Şöyle bir miktar da bingo ekleyeceğim. Şöyle çok az üzerine. Evet. Şunu da koyayım. Çamaşırlarımı dolduruyorum. Bu arada tersine çevrilmişler. Haberiniz olsun. Sadece bir tane tersine çevrilmeyen var. Onu da unutmuşuz galiba. Bir şey olmaz. Biraz zor biliyorum. Dediğim gibi o durumdan dolayı kalmasını istemiyorum. Çok çamaşırım olsa bir iki makinalık. O yüzden evet arkadaşlar, şunu da koyayım. Program arkadaşları, ay program arkadaşları diyorum, programı e, yapacağım program B. E, şöyle çevireyim B'yi. Geçtik B'yi. kırk derece değil altmış yapsak, evet altmış yapalım. Şöyle kapağı kapatıyorum. Şöyle Vanish ölçeğimle one cup bir ölçü toz deterjan.
Evet, programımı evet, duvara çarptı arkadaşlar. Evet, alsın suyunu. Ee, o suyun alana kadar yıkama parfüm ve kombinlerimi göstereyim size arkadaşlar. Şu yıkama parfümü, suyu yıkama parfümü de Vernel Taze Lale ve Viking Sensitive olacak arkadaşlar. Şöyle. Bu biliyorsunuz bozuktu, yıkama parfümü olarak kullanıyorum. Görüyorsunuz kıvamını, akışkanlığını da şimdi görürsünüz. Makine dönmeye başladı arkadaşlar. İlk dönüş. Evet. Çok koymadım. Bundan da akıttım içerisine. Bunlar da çamaşır makinesinin deterjan gözüne konulacak yumuşatıcılar. Şöyle dizimin arasına alıyorum ve kapatıyorum. Şöyle. Evet, yıkama parfümüm hazır. Şimdi asıl yumuşatıcıları eklemeye geçiyorum. Bu Vernel Supreme Passion. Güzel bir koku. Çok aşırı güzel. Çok sevdim ben bu kokuyu. Çok güzel. Şöyle bir miktar akıtıyorum. Bu kadar koyacağım bundan. Şimdi Vernel taze gül ekleyeceğim. Ee, onu da şöyle kapağına, onu da kapatayım. <laughs> Birden su alınca. Evet, suyun soğukluğunu görüyorsunuz. Deterjan, e, deterjan diyorum. E, makinenin camından.
Evet, bundan da aynı şekilde. Tabii Vernel Taze Gül biraz daha ekleyeyim. Evet. Ya çok az geldi. Biraz daha ekleyeceğim. Evet, yeterli. Evet, şimdi Viking Butterfly. Muhteşem kokulardan birini daha bir kapak ya da bir kapak yeterli. Kapağı küçük olsun. Evet, bu kadar yumuşatıcı yeterli olacaktır çamaşıra. Evet, bu da makinenin içerisine ekleyeceğim su. Az gelirse biraz daha ekleyeceğim. Evet, biraz sıvı deterjan koymak istiyorum. Perwoll yenileme ve çiçek cazibesi en sevdiğim Perwoll'lerin bir numarasından ekleyeceğim. Şöyle telefonu diğer elime aldım. Bu kadar. Biraz da Rinso gül suyu. Gerçekten gül kokusuna benzeyen güzel bir deterjan. Bir miktar da ondan. Çok az bir miktarda Persil Color derin temizleme. Evet. Hangisini kapatacağımı şaşırdım bir anda. Evet, Perwoll yenileme ve çiçek cazibesi.
Şimdi üzerine kaldırıyorum. Evet. Elim titriyor bu arada arkadaşlar. Deterjan ekleyeceğim. Şimdi şu suyu ekleyeyim.